Dostlarım günaydın. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün bakım günü. Speed Motor Nazım Usta'ya gidiyoruz. Motorun ön arka diskler, balatalar değişecek. Birkaç şey var göstereceğim. Atıyorum işte kablolarda falan bir şeyler göstereceğim. Eğer yapabilirse arka ledde temassızlık var. Onu göstereceğim. Uzun bir yaz sezonu için aslında bir hazırlık olacak. Bir yağına falan tekrardan baktırırım. Değiştirmek gerekiyor mu? Artık onu gittiğimizde Nazım Usta gerekli görüyorsa değiştirir. on iki kilometre yirmi altı dakika diyor. Tabii biz yirmi altı dakikada gitmeyiz diye umuyorum. Bakalım. Bugün benim için yoğun olacak. Toplantı falan da var. Yarın da bir iş için Edremit'e gideceğim arabayla. Edremit'e giderken de bu yaz planımla ilgili bir video çekerim. Vlog gibi olur. Motovlog değil de normal bir vlog çekerim yani. Öyle durumlar şu an. Bir gezilerimizi yaptık, geldik. Çanakkale'ye gittik. Assos'a gittik. Bayağı da izleniyor. Teşekkür ediyorum öncelikle. Süper oldu benim için yani. Bir motivasyon oldu. Yan çanta için bir arkadaşımızla anlaştım. Yan çantaları Trexter diye bir marka var. Arkadaş motor aynı motordan varmış, satmış. İki tane otuz beş litrelik yan çanta aldım, anlaştık yani. Hep söylüyordum ön far, led far arıyorum ama bir türlü bu yasadan dolayı sipariş veremiyorum diye. Onu da arkadaş İngiltere'de yaşıyormuş. Dedi ki istersen dedi sen sor ben getiririm. Var ya efsane oldu, arkadaş oradan alıp getirecek buraya Mayıs gibi. O işimiz de çözülmüş olacak. İnşallah yani, umuyorum. Geldiğinde arızalı çıkmazsa ya da bu başka problem olmazsa. Benim şu an yan çanta ve işte bu bakımı hallettikten sonra kalan tek bir şeyim var. O da lastikler. Lastikleri de halledersem umuyorum uzun bir süre sorun yaşamam. Ama motor tabii bu olabilir. Sorunlar yaşayabiliriz. Ama umuyorum dediğim gibi yani. Şimdi bir şey demek istemiyorum çünkü gelip beni buluyor. Biliyorsunuz bazen bunun örneklerini yaşıyoruz. Ön cam, heh, ön camı da bir türlü taktıramamıştım gidip. Savtek diye bir firma var. Orada ön camı var, tur camı. Onu da müsait zamanda gideceğim. Çekmeköy'de taktıracağım. Harika olacak. Bak yine düşünüyorum, yine eksik geliyor aklıma. U S B portu halletmem lazım. Artık U S B'de de Type-C aynı. Çünkü benim telefon iPhone. E, D J I'ın şarjı da Type-C girişti. Ona bir şey ayarlamam lazım. Giriş. Uzun yolda çok lazım olacak. Bakalım. Onu da halledeceğim inşallah. Çok işi var.
Motora bir yıl daha binmeyi hedefliyorum. Sonraki yıl artık bakarım. Çantalar sökülebiliyor. Onları yanıma alırım. Sonuçta bu saatten sonra enduro kullanacağız yani. Ya da touring kullanacağız. Bu alüminyum çantalar var ya dostlar, onlardan gri gibi olup. İleride polis. Ben şuraya geçmem lazım. Şöyle geçeyim. İleriden sağa gideceğim çünkü. Allah'tan Nazım Usta yakında. Bu motorun normal bakım aralığı on bin kilometre. Biz alıştık. R K S'nin o R Z iki yüz ellisi vardı ya. iki binde bir bakıma. Hayatımda böyle bir şey görmedim ya. iki binde bir bakım nedir ya? on bin olunca çok geliyor. Aslında K T M bildiğim kadarıyla on beş binde bin bakıma gidiyor. Ya da Honda. Afrikalar için öyle hatırlıyorum. Ya da K T M'nin bin iki yüz doksanı için öyle kalmış aklımda. Eğer ki yanlış biliyorsam beni düzeltebilirsiniz yorumlarla yazıp. Şöyle sağa atalım kendimiz. Geçen buraya girişi kaçırmıştım. Umarım bugün kaçırmam. Şanstan bugün şu an için yağmur yağmıyor. Giderken de yağmazsa harika olacak benim için. Yani gitmenin sebebi ne? Neden? Kaza mı olmuş? Da sen niye buraya girdin? Bu adamlar niye buradan gidiyor? Mal mı bu adamlar? Ha? Akıllı sen misin yani? Hmm, kaza olmuş. Çok geçmiş olsun. Oo, zincirleme olmuş. Yazık. Üzüldüm. Bu ara çok kaza oluyor ya. Çok denk geliyorum yani. Bak dibime giriyor. Yani gerek var mı dibime girmeme? Yani şeridimde gidiyorum işte. Girme dibime kardeşim. Üstüme çıkma yani. Şimdi al ne yapıyorsan yap.
iki kilometre diyor. Tam dokuz buçuk gibi demişti Nazım Usta. dokuz buçuğa gittik oraya. Gideceğiz inşallah. İleride de kaza gösteriyor yine. Bu nedir ya? Kaza, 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 kaza. Dikkat edin dostlar kendinize ya. Araba sürerken, motor sürerken. Bu telefonlar var ya, çok etki ediyor kazalara. Şuradan sağdan gireceğiz. Buraları hiç bilmiyorum ya. Çok büyüdü. Önceden Ataşehir'de oturuyordum ben. Esatpaşa Mahallesi'nin orada. Babam memur olduğu için orada polis lojmanlarında oturuyorduk. Ama o zamanla bu zaman arasında çok fark var yani. Çok değişti. Ha, geldik. Bu yolu hatırladım. Geldik dostlar. Kolay gelsin Nazım Usta. Motorun güzelmiş. O beni duymuyor, ben onu duymuyorum. Nasılsın ustam, iyisin?
İyi sağ olsun, sen nasılsın abi?
İyi valla. Arkalar, önler ikisi de bitik değil mi?
Arka disk bitik.
Ön nasıl?
Önde aslında değişmesi gerekiyor da.
Bu yazı çıkartır mı? Antalya'ya falan gideceğim, Ege tarafına.
Çıkartır.
Çıkartırsa o kalsın o zaman, olur mu ya? Ya baksana kırılan yere baksana Allah aşkına ya. Bunu bulamıyorum da şunu.
O hava soğutmalıyla aynı. Buna şey yapmışlar zaten.
Kaynattırabilir miyim acaba? Olmaz değil mi?
Bilmem.
Evet dostlar, ben şöyle çıkartayım kaydı, yine içeride görüşürüz. Çekmeye çalışırım. Dostlarım tekrardan selam. Speed Motor, Nazım Usta. Görüyorsunuz motorları. Bakımlarımızı hallettik. Yaza hazırız artık. Ön arka balata, ondan sonra arka disk, sıvılar, fren hidrolikleri. Genel bakımı yaptık. Şu an yaza hazırız. Birkaç sorunum kaldı. Onu da yaparsam hiçbir sorunum kalmayacak. Yani bitmiş olacak. Bu şeyi yazı atlatacağız. Balatalar yeni olduğu için dikkat etmem lazım. Nazım Usta valla benim en büyük şansım, yanındaki Adem'le. Mehmet de tabii ki öyle. Hayattaki en büyük şans doğru ustayla çalışıyor olmak böyle durumlarda. Benim de en büyük şansım onlarla çalışmak. Şimdi yolda giderken detaylı anlatacağım tabii de. Şuradan bir çıkayım. Evet. <laughs> Şimdi ne diyorduk? Ya benim işlemleri Mehmet yaptı. Adem kısmen yaptı. Nazım Usta şimdi her işi bitiriyor. Yanındaki arkadaşlar Mehmet ya da Adem. Ondan sonra Nazım Usta geliyor, bir genel bir kontrol yapıyor. Yani adam işinin başında. Çalışanlar da olsun, sahibi de, yani Nazım Usta da olsun. Her şeyden önce abi müthiş bir esnaf. Adam İlgilendiriyor. Ondan sonra kendi motoru gibi sahipleniyor. Bu alışkanlık aynı şekilde şeyde de var. Adem'le Mehmet'te de var. Yani müthiş insanı huzurlu hissettiriyor. Hep böyle devam ederler umarım. Hep böyle olurlar ki şüphem yok öyle olacaklarından. Benim bir yöneticim sağ olsun tavsiye etti. Onda da G S var. Birden fazla. O vesileyle ben de geliyorum. Süper oldu ya. Güzel oldu yani. Şimdi yaza çıkacaksın değil mi tepeme? Yani illa geçeceksin yani. Sinirlenmeyeceğim. Bu vesileyle de ne olduk? Yaza girmeden motorla ilgili bakımlarımızı halletmiş olduk. Sorun çözüldü. Umarım bir sıkıntı çıkartmaz. Böyle devam ederiz. Abi ne motorlar var ya. G S'in yeni modelleri falan. Bir gün olur bizim de umarım. Bilemiyorum. Şimdi içeride fotoğraflarda çektim bakımları yapılırken. Onları da videoda paylaşırım. Görürsünüz. Bir gün böyle işleri olmasa sohbet edebilsek çok isterim de. Abi adamlar yoğun. Yani işlerini bölüp bir şey konuşamıyorsun. Haklı olarak yani. Ben de engellemek istemiyorum. Yani keşke çekebilseydim orada motoru yaparken o anlattıklarını işte izah ederek yaptıklarını falan. Gerçekten çok iyiydi yani. Hoşuna gidiyor insan. Bir şu ön cam için gideceğim. Arka çanta demiri diyeyim. İkinci el varmış aslında, çıkmam ama herhalde satmışlar, bulamadılar. Olsaydı o güzel olurdu. Onun dışında arka stop çakarı K N Master'a gitmem lazım. Oradan bir soracağım. Onu yaptırmamız gerekiyor. Yan çantaları hafta sonuna doğru alırım muhtemelen. Başka da bir şey yok gibi ya. Böyle böyle de olacak işte. Yavaş yavaş tamamlayacağız. Ya İstanbul içinde de kullandığım için o diğer G S'ler büyük kaçıyor. Bu daha ince. O daha yapılı. Dedim viteslerle ilgili sorun var mı? Dedi yok, o normal. Onunla baktırmış olduk. Vites geçişleriyle ilgili. Genel bir problem göremedim dedi. E süper oldu ya. Güzel oldu yani. Buraları da abi bilmiyorum. Çok karıştırıyorum ya. Şimdi yarın size ne dedim? Rotayla ilgili bilgi vereceğim dedim. Gideceğim motosiklet rotası ile ilgili. Başka da bir şey yok. Onunla ilgili video çekeriz. Geri kalan İstanbul trafiği şimdi. Burayı hatırladım gibi. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü yazıyor mu? Yazıyor abi. Biz oradan gideceğiz. Bu navigasyon beni oradan vermiyor ama şu an arka fren daha balata yeni alışması lazım. Nazım Usta'yı da fotoğrafını burada paylaşırım, bir selfie çekin kendisiyle.
Dedim siz de görün. Vallahi arkadaşlar G S kullanıyorsanız tartışmasız yani. O kadar söylüyorum. Özel servis ya, yeni G S'ler var. Adam garantiyi bozuk mu geliyor bilmiyorum ama gelip bakımını yaptırıyorlar yani. Onun için çıkın çıkın gidin abi. Gözünüz arkada kalmasın. Bunu canı gönülden söylüyorum. Beni az çok tanıyanlar tanır. Tavsiye ettiğim kişiyi hakikaten deneyimleyip ilk defa bakıma gitmiyorum buraya. İlkinde de yazabilirdim. Öyle bir şey de yapmadım. Yani ikinci kez tecrübe ettim, artık emin oldum. Referansla gitmeme rağmen ondan sonra söylüyorum. Çünkü neden? Yani görüyorum, tecrübe ediyorum, şahit oluyorum. Şüphem var mıydı derseniz yoktu. Hani kötü bir servis olduğu ile ilgili gram şüphem yoktu. Tabii ki buraya referansın, birisinin referans oluyor olması da bir etken. Ama abi deneyim ettim artık ya hakikaten. İncine cincine kadar motorun her şeyine bakıyorlar. Süperler ya. Bugün motoru ofiste bırakacağım. Arabayla döneceğim. Yarın da yine bir video çekerim. Tabii siz ne zaman izlersiniz bilemiyorum. Bu motosiklet rotasından, seyahatimden bahsedeceğim biraz. Aa, ben burayı şimdi hatırladım. Ulan İstanbulluyuz bir de ya. Burada ben şuradan gelip bağlanıyordum ya yan yola. Biz şimdi direkt bağlanmış olduk. Çakar yolu burası. Orada önümüze çakar denk gelmemesi şans. Ulan ne güzel tutuyor ha ön fren. Hoşuma gitti. Tuna bunu beğendi. Arkada daha alışacak. Isınması lazım demişti zaten. Mantıken de öyle. Ben de deniyorum ara ara. Hava dokuz buçuk derece. Ben çok üşümüyorum. O da elcik ısıtmayla montun etkisi. Şu mont almamız var ya bizim için harika bir karar oldu ya. Oh, bu kamyonlar mokoko. Aa, bu adamlar buraya girmiş. Azeri mi bunlar? Uzbekistan. Ne yapacaklar şimdi bilmiyorum tabii bunlar. Şimdi buraya girdi. Biri Azeri, biri Uzbek. Ceza yiyecekler muhtemelen de. Biz şuradan kaçacağız. Bakmadan çıkmıyorum. Çünkü bilemiyorum abi. Araba gelir, motor gelir, bir şey gelir. Her şey çıkabilir. Yarım saat bekleyeyim. on saniye bekleyeyim, önemli değil. Kimsenin canı yanmasın yeter ki. Arabayla olsaydı şimdi bu trafiği çekecektik. Yazık size be. Allah'a billaha ya. Ne çektiniz be. Wow, güzel esiyor rüzgar. Üşütüyor mesela şu an. Böyle bir esiyor ki köprü üstünde.
Köprüyü geçince rüzgar da gitti. Biz de ofise geldik sayılır. Yani sonuç olarak toparlayalım videoyu o zaman. Arkadaşlar bu kilometre bakımı değildi. Yani yağ, hava filtre falan değil. on bin bakımı, on binde bir yaptığım bir bakım değildi. Diskler, balatalar değişti. Hidrolikler değişti. Temizlendi. Genel bir motorun durumuna bakıldı. Zincirin ayarı yapıldı. Bu yaza giriş bakımıydı. Bunu da nerede yaptık? Speed Motor'da yaptık. Nazım Usta'da çalışanlarıyla birlikte güzel bir bakım oldu. Öyle. Onu halletmiş olduk yani. İçeride böyle çok video çekemedim ama genel olarak durum bu. Fotoğrafları ekleyeceğim zaten. İzlemiş görmüş olacaksınız şimdiye kadarki bölümde. Anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar dostlarım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Instagram'dan da takip edersiniz. Orada mesela paylaştım. Aboneler özel içerikler de paylaşıyorum bazen. Çok yakında bir Akdeniz Ege turumuz olacak. Orada da e, videolarım gelecek. Tavsiye ederim abone olmanızı da. Öncelikli bilgilere ulaşmanızı. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, huzurla kalın. Tekerinize taş değmesin. Hoşça kalın.